Allah'tan gelene şükür olsun.
Evet, öncelikle e, herkesin bayramını tebrik ediyoruz milletimizin. Buruk bir bayram yaşadık ama e, depremin ardından hızla yaraların sarıldığını görmek, aynı zamanda e, vatandaşlarımızın buruk da olsa aynı sevinci yaşadığını görmek bizleri sevindirdi. Millet olarak bu asrın afetinde e, hızlı bir şekilde yaraları sarmaya çalışıyoruz. Bir taraftan devlet imkanları, bir taraftan sivil toplum kuruluşları, kamu kurumları, herkes el birliğiyle, işbirliğiyle e, bu hem depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın rahmetle anmak, hem yakınlarına bir şekilde yardımcı olmak, hem afetzedelerimize yardımcı olmak üzere bir seferberlik halindeyiz.
Alanya'ya öyle geldi sordular da beni burada hasta olun diye. Hasta olur diye oraya. Evet, kızımız kızım vardı, hasta olun burada dediler. Çok soğuk hava ya.
E, konteyner kentleri ikinci günde başladık ve bütün illerimizde, ilçelerimizde konteyner kentler kuruyoruz. E, ve e, iki aylık bir süre henüz geçmedi. E, yani bu işe başlayalı. Şu anda e, yetmiş altı bine yakın konteyneri kurmuş durumdayız ve on milyon metrekare alanda hem altyapı çalışmaları, yani bu altyapı çalışmaları dediğimiz e, normal bir şehir için ne gerekiyorsa kanalizasyondan suyuna, elektriğine kadar, e, çevre düzenlemesine kadar ve sosyal alanlarına, sosyal tesislerine kadar bütün alanları dizayn edeceğimiz şekilde bir çalışma yürütüyoruz. E, ve bunu az önce konuşmamın başında da söylediğim gibi sivil toplum kuruluşlarımızla, devlet imkanlarıyla yapıyoruz AFAD koordinasyonunda. Ee, İnşallah bunun bir ileri aşaması da bir taraftan da Cumhurbaşkanımızın katılımıyla e, kont-, e, kalıcı konutların temelleri atılmaya başladı. Yarın ilk kalıcı konutlarımızın açılışını yapacağız ve bunlar hızlı bir şekilde ilerleyecek. Bir yılın sonunda birçok vatandaşımızın, hak sahibimizin e, kalıcı konutlarına kavuşmasını sağlayacağız. E, bir taraftan da köylerimizde yoğun bir şekilde çalışmalar yürütülüyor. E, konteynerler kuruyoruz ve orada yine e, hem sağlık hem sosyal hem beslenmeyle ilgili en ücra noktaya kadar hizmetleri götürmeye çalışıyoruz. Bayramdayız. E, bayramın da vesilesiyle başta hayatını kaybeden depremzedelerimiz olmak üzere e, tüm e, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Hasta olanlara Allah'tan şifalar diliyoruz. İnşallah bu tür afetlerle tekrar karşı karşıya kalmayız. Milletimize de medyunu şükranız. Gerçekten herkes elinden gelen bütün çalışmayı, elinden gelen bütün yardımı, desteği buraya seferber etmiş durumda. Herkese de şükranlarımızı iletiyoruz.